Merhaba örgü dostlarım, Lilyumla Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle gördüğünüz gibi çok hoş, böyle danteli andıran bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz gördüğünüz gibi oldukça şık bir model. Burada iki model olarak size bir model çıkarttım. İki modelin birleşiminde de ayrıyetten bir model çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel sezonluk örgülerinizde, yazlık örgülerinizde, etol, şal tarzı örgülerinizde, isterseniz hırka, yelek, kazak tarzı örgülerinizin sadece etek ucuna bile yapabileceğiniz çok şık güzel bir model arkadaşlar. Ben bu modeli normal kalınlıkta bir ip ve 3,5 numara şişle bu şekilde çıkarttım. Şimdi size biraz ince bir ip, yani yazlık örgü tarzında bir iple tekrar 3,5 numara şişle anlatımı sağlayacağım. Modelim 25 ilmek ve katları şöyle göstereyim. Bir modelim şu şekilde arkadaşlar. Şuraya kadar bir model. Buradan gerisi diğer model. Buraya kadar 25 ilmek ve katları artı kenar ilmeğinden oluşuyor. Modelim gördüğünüz gibi lastik istemeyen bir model. Ben bu modeli tek şiş üzerine başladığım için biraz şöyle toplama yaptı. Şimdi hep birlikte iki şiş üzerinden başlayarak modelimize başlayacağız arkadaşlar. Şöyle şişimize iki şişle birlikte başlıyorum. 25 ilmek artı 2 tane kenar ilmeği olmak üzere 27 ilmek başlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde iki şişe ilmeklerimizi atıyoruz. Ve tekrar buluşuyoruz. Evet arkadaşlar, 27 ilmeğimi şöyle iki şişe üzerime başladım ve şişimi çektim. Bundaki maksadım alt kısmının biraz daha gevşek olması. Bir model üzerinden anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bu ilk sırayı isterseniz düz örün, isterseniz ters örün arkadaşlar. Ben modelimde düz örmüştüm. Bu sefer ters olarak öreceğim. Ön yüzüme geleceğim. Bu tamamen sizin tercihiniz. Eğer altındaki haraşe görünümü hoşunuza gidiyorsa ön yüzde düz örerek devam edebilirsiniz. Şimdi bütün ilmeklerimi ters olarak örüp şişimizin başında buluşuyoruz.
Evet arkadaşlar, bütün ilmeklerimi ördükten sonra ön yüzdeyim. Hemen modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Hemen bir tane ipimi doladım ve bir tane sola kesim yapıyorum arkadaşlar. Burada örgünüzün yönüne göre değişiklik gösterecektir. 16 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane düz ördük arkadaşlar. 16 düzümün hemen arkasından bir tane ipimi doluyorum ve burada bir sağ kesim yapacağım. İlmeklerimi değiştiriyorum. Bir sağ kesim yaptım. 2 tane düz ve kenar ilmeğimle ilk sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Arka sırada bir işlemimiz yok arkadaşlar. Arka sırada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Modelimiz ön yüzden ilerleyen bir model. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimin hemen arkasından şu şekilde bir sağ kesim yapacağım arkadaşlar. İlmeklerimi değiştiriyorum. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir. Bir sağ kesim yapıyorum. Bir tane düz. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz örüyorum. Şimdi ortada bir üçlü kesimimiz var arkadaşlar. Bu ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 2 ilmeği şu şekilde birlikte kestim ve örmeden aldığım ilmeği de şu şekilde üstünden atarak bir tane üçlü kesim yaptım. 7 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 düz. Bir doladım. Bir düz ördüm. Bir doladım. Bir düz ördüm. Hemen burada ilk başta sağ kesim yapmıştık. Burada da sol kesim yapıyorum. Sol kesimde ilmeklerimi değiştirmiyorum arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimle sıramı da tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen burada bir sağ kesim yapıyorum.
Bir tane sağ kesim yaptım. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Bir ilmeğimi örmeden sağ şişme alıyorum. İkisini birlikte kesiyorum ve bu örmeden aldığım ilmeğimi de şişimin üstüne geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Bir doladım. 1, 2, 3 düz. Bir doladım. Bir tane sola kesim yapıyorum ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar şu orta bölümde sürekli üçlü kesimimiz olacağı için gördüğünüz gibi yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Tekrar ön yüzde buluşalım. Evet arkadaşlar, ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bir tane düz, bir doladım. Burada bir tane sola kesim yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir düz. Burada da bir sağ kesim yapacağım. Şu şekilde bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. 1, 2, 3, 4 tane düz. Buradaki düzlerimizi yavaş yavaş toparlıyoruz. Şimdi bir tane ilmeğimi örmeden aldım. İkisini keserek bu örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirerek üçlü kesim yaptım. 1, 2, 3, 4 tane düz. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Hemen burada bir sola kesim. İlmeklerinizin yönüne göre değişiklik gösterecektir arkadaşlar. Bir tane düz, bir tane sağ kesim. Şu şekilde bir doladım, bir düz ördüm ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi küçük elmaslarımız oluşmaya başladı. Bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Evet, ön yüzdeyiz. Modelimize devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2 tane düz ördüm. Bir doladım. Arkadaşlar şimdi burada elmasımı tamamlayacağım. Burada bir üçlü kesimim var. Bir tanesini örmeden sağ şişimi alıyorum. İkisini kesiyorum ve örmeden aldığımı üstünden atlatarak şu şekilde elmasımın üst kısmını kapatmış oluyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Burada elmasımızı kapatırken gördüğünüz gibi burada tekrardan hemen elmasımıza başlıyoruz. Bir doladım.
1, 2, 3. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş buradaki düzlerimiz de azalıyor. Burada üçlü kesimimi yapıyorum. 1, 2, 3 düz. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Bir doladım. Burada bir üçlü kesim yapacağım arkadaşlar. Örmeden sağ şişimi aldım. Son iki ilmeğimi kestim ve örmeden aldığımı diğer kestiğim ilmeklerin üzerinden atlattım. Bir doladım. 1, 2 tane düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz. Ve burada bir tane sağ kesim yapıyorum. İlmeklerimi değiştirerek bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada gördüğünüz gibi elmasımızı küçültmeye başlayacağız. Bir tane sola kesim yaptım. Bir düz. Burada ilmeklerimi değiştirerek bir tane sağ kesim yapıyorum gördüğünüz gibi. Bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Arkadaşlar burada kesmeye başladığımız zaman diğer elmasımızın da gördüğünüz gibi altyapısını oluşturuyoruz ve yandaki ilmeklerimi iyice azaltıyorum. Yanda artık bir tane ilmeğim kaldı. Bunu örmeden sağ şişime geçirdim. Bir üçlü kesim yaptım şu şekilde. Burası modelimin yarısı arkadaşlar. Buradaki yarı modeli de diğer tarafa aynı şekilde devam ettiriyoruz. Bir tane düz. Bir doladım. Bir düz ördüm, bir doladım. Şimdi burada bir sola kesim, bir tane düz. İlmeklerimi değiştirerek bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde bir doladım, bir düz ördüm, bir doladım. Burada sola kesim yapıyorum. Bir tane düz ve kenar ilmeğimle bu sırayı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modelimiz çıkmaya başladı yavaş yavaş. Hemen devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Burada hemen bir sağ kesim yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz. Bir doladım. Bakın burada 3 tane ilmeğim kaldı. Bu üçlü bir kesim yapacağız burada. Örmeden sağ şişimi aldım. İkisini kestim ve örmeden aldığım şişi ilmeği de üzerinden atlattım. Şu şekilde toparladım ilmeklerimi.
Bir doladım. 1, 2, 3 tane düz. Gördüğünüz gibi bir tarafı kapatırken bir taraftan devam ediyoruz. Bir doladım. Burada artık sadece üçlü kesimin ilmekleri kaldı. Şu şekilde üçlü kesimi yaptım. Bir doladım. 1, 2, 3 düz. Bir doladım. Şimdi burada bir üçlü kesimim var. İkisini kesiyorum. Örmeden atladığım ilmeği de üstünden geçirerek şu şekilde örgümü birleştiriyorum. Bir doladım. 1, 2, 3 düz ördüm. Bir doladım. Bir tane sola kesim ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Modelime devam ediyorum. Kenar ilmeğimden sonra 7 tane düz örüyorum. Artık burada işlemlerimiz kalmadı. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Şimdi burada bakın 5 tane ilmeğim var. Burada kesme işlemine başlıyoruz. Bir tane doladım. Bir sola kesim. Bir düz. Bir tane de sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. Burada ilmeklerimizi bitirdik gördüğünüz gibi. Bir doladım. Tekrar bir sola kesim. Bir tane düz. Bir tane sağ kesim yapıyorum. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Artık buralarda işlemimiz yok. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane düz ördüm. Şimdi burada kesme işlemimiz var. Bir doladım. Bir üçlü kesim yapacağız burada. Buradaki elmasımızı kapatacağız. Şu şekilde elmasımızı kapattık. Bir doladım. Diğer elmasımın altyapısını oluşturmuştum zaten. 1, 2, 3 tane düz. En tepedeki son elmasımızın oluşturuyoruz. Bir doladım. Burada bir üçlü kesim yaparak elmasımızı kapatıyoruz. Bir doladım. 8 düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimiz oluşmaya başladı. Son elmasımızın kesimlerini de yaptıktan sonra modelimiz bitmiş olacak. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz ördüm. 9, 10 tane düz ördüm arkadaşlar şu şekilde. Bir doladım. Burada bir sola kesim yapıyorum. Bir düz ördüm ve bir sağ kesim yapıyorum. Şu şekilde elmasımızın gördüğünüz gibi tepesini küçülttük. Bir doladım. 10 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 düz kenar ilmeğimle bu sıramı da tamamlamış oldum bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin son sırasındayım ve diğer modelime de bir başlangıç yapacağız. Burada yavaş yavaş kenar ilmeğimi ördük aldıktan sonra 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir doladım, bir tane sola kesim yaptım arkadaşlar şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Bir doladım. Burada gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğimiz kaldı. Üçlü kesim yapacağım. İlmeğimi alıyorum. 2 tane kesimi yapıp örmeden aldığım ilmeği de üstlerinden atlatarak şu şekilde üçlü kesimi yaptım. Bir doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 yapıyoruz burada arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yaptım. Bakın buradaki fark burada. Ön yüz, ilk tarafta 6 tane, diğer tarafta 7 tane düz ördüm. Bu yerleri karıştırmayalım. Bir doladım. Bir tane sola kesim yaptım. 1, 2 tane düz ve kenar ilmeğimle bu sıramı tamamlamış oldum. Bu son sıra arkadaşlar diğerlerinden farklı. Bu başta 3 tane ördük. Gördüğünüz gibi burada 2 tane kaldı. Buradaki tek ilmeğimi şu iç tarafa aldım ki modelimiz denk gelmesi açısından şu şekilde modelimi bitirdim.
Tekrar arka sırayı bitirdikten sonra ilk sırada başladığımız gibi aynı şekilde devam ederek modelimizi yerleştirebiliriz. Şimdi arka sırayı da gittikten sonra ilk sırayı da birlikte yerleştirelim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, bir tane modelimi bu şekilde tamamlamış oldum. Görüntüsü gördüğünüz gibi oldukça şık, çok güzel duran bir model. Burada da ikinci modelim için yerleri oluşturdum. Şimdi arkadaşlar bu modelimin ilk sırasını tekrar birlikte yerleştirelim. Bu ajurlar kafanızı karıştırmasın. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3 tane düz. Alt sıranın tekrarına benziyor arkadaşlar ama biraz farklı. 3 tane düz ördüm. Bir doladım. Bir tane sola kesim yaptım. Aynı şekilde şu şekilde alt sırayla tekrar yaptık. Şimdi burada tek farkımız 16 tane düzümüz var. Artık kesimimiz, ajurumuz olmayacak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar şu merkez ilmeğimiz 8. ilmeğe denk gelecek. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane düzümü ördüm. Aynı tekrar işlemi yapıyorum. Bir tane doluyorum. Bir sola kesim, iki tane düz ve kenar ilmeğimle bu şekilde ikinci modelimin de ilmeklerini yerleştirmiş oldum arkadaşlar. Modelimin görüntüsü gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu da çoklu modelim arkadaşlar. Yani çoklu dediğim iki tane modelim. Modelimin ilmek sayısı biraz fazla olduğu için iki model üzerinden de şu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi ortada da ayrı bir güzel ilmek model oluştu. Şu da tekli modelim arkadaşlar. Şimdiden örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Instagram, Pinterest ve Facebook hesabımdan da desteklerinizi bekliyorum.